You got to.
Game Public'ten herkese merhaba arkadaşlar, ben Gökalp, gördüğünüz gibi yeni bir seri olan Papers, Please oynuyoruz arkadaşlar. Ben bu oyunda <laughs> yeni fark ettim açıkçası. Büyük ihtimalle bildiğiniz bir kanal olarak Test Cat bayağı bir videosunu çekiyordu. Ben birkaç bölüm izleyeyim diye düşündüm. Ve gerçekten çok güzeldi yani. Oyuna aşık oldum. <laughs> Bayağı iyi yani. Bu kadar <laughs> değil yani. Bayağı iyi, gerçekten güzel. Yani. Oyun bana her şeyle eğlenceli geldi. Neyse. Bunu kayboldu başlayalım. Arkadaşlar ben önceden bunu oynamıştım. En son burada kalmışım gördüğünüz gibi. İlk başta error verip duruyordu ama ikinci güne bir şekilde geçiyordum. Uyku dediğimde şu yamadan dolayı işlemi durduruyordu. Bir şekilde hallettim. Neyse şuradan yeni bir tane açalım. Tebrikler. Ekim ayı çalışma kurası çekildi. Kuradan senin adın çıktı. Vay ne ballıymışız. Milli piyango gibi bir şey olsaydı. Distance kontrol noktasında görevin başlayacağım bilgisi kabul başkanlığına bildirildi. Mesela senin ailen ve Doğu Gres'inde, senin ailen için Doğu Gres'inde bir daire test edilecek. Ev 8. sınıf olacak. Aa, ben 8. sınıfım. Yaşasın Arstotzka. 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 Söylemedim gitti. Gres'in sinir <laughs> kontrol noktası sonunda açıldı. Sinir kontrol. Ben vefat. Şöyle su içeyim. Suyasına falan. Neyse. Burada diyor ki oynamıştım dediğim gibi. Yalnızca Arstotzka vatandaşları giriş yapabilir diyor. Yani sadece Arstotzka işte söylemediğim onları alıp geçeceğiz yani. Olabildiğince fazla kişi almaya çalışmalıyız çünkü para oradan evime dönebileceğim. Sıradaki bro bro bro. Evraklar lütfen. Hayır demiyorum. İnanmıyorum, canın cehenneme. Canın cehenneme dostum. Bakalım. Oha.
Bizim ülkede böyle tipli insanlar mı var ya? Keşke hayır deseydim ya. Şimdi sokakta falan göreceğim ben bunu. Bakalım. Evet arkadaşlar. Ha? Efendim? Abi. Ne yapmayı düşünüyordun? Sen kadın mısın? Bir şey merak ediyorum abi. Ya o arkadaş ne yapmayı planlıyordu yani? <laughs> Pasaportu bir şeysini mi geçmeyi planlıyordu? Kardeşim selamlar, kusura bakma. Belki like sana. Yalnız bir şey sormak istiyorum. Pasaportu içine ediyoruz abi şunu basarken. Yani. Ha, bizimmiş. Kardeşim selamlayacağız. Sadece bizim birazcık hızlı olmamız lazım. 8 kişi yapmışız. Şöyle bir iki kişi daha yaparsak çok ciks olacak. Evraklar lütfen. Arstotzkalı. Arstotzkalı. Ya işte oralı. Arstotzka. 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 Evet, Arstotzka. De bizim ülkenin ismi niye böyle? Arstotzka. Arstotzka. Tamam. Evet lütfen. Yaşasın Arstotzka. Oo Wolverine abi. Sen burada ne yapıyorsun abi? Geçiver abi. Arstotzka. <laughs> Söyleyeyim de sonunda. Garip garip şeyler söylüyor şu an. Bu ne abi? Kardeşlerim. Teyzeciğim seni alamayacağım. Kusura bakma. Yarın saat 6'da gelin. Bakalım. Dışarıda masraflarını yönet. Oo, 65 lira aldım abi. Birikimler 30 lira. Önce yani bu oyuna başladığımız 30 lirayla başlıyoruz. 13 kişide 65 lira almışım. İyi. Ya kolay modda oynuyorum yoksa para sıkıntısı çekeceğim. Açıkçası kolay modda birikimler yetti. Bu maaşım bana arttı. Kira... Günlük kira mı veriyoruz lan biz? Mantıksız. Hadi bakalım.
Hı. Bugünden itibaren geçerli bir pasaport bulunduran yabancılar da giriş yapabilir diyor. Yabancıların orada yüklem... Ha bu. Uyuşmazlık devamı. Özellikle kırmızı tamam. Kurallar zamanı. Tamam. Ha şunlara da bakacağız. Son kullanma tarihi geçmiş mi diye. Başka bir şey yok sanırım. Hadi bakalım. Artık bunu kullanacağım sana temel kurallar. Şöyle. Biri üşüyor. Bir dakika. Şunu kapat. Geri gelelim. Bölge haritası. Koleçya. Ha onun ismi Yurko City. Ya ben ona bakmayacağım be. Süresi geçiyorsa geçsin. Şey yapmayacağım bundan sonra da. Şu ülkelere bakmayacağım abi. Tamam ya kalsın. Hangisi şu. Uyuşmazlık yönünden. Süresi dolmuş diyor. Ya tamam ama daha yeni yeniledim. Yani ilerletmemiz gerekiyor. Ben de ne yapsam bilemiyorum. Allah Allah. Neresem bilemiyorum ne lan. Yurko City var öyle bir de. Ha. Böyle üşüyor. Sen buna benzemiyorsun. Böyle üşüyormuş tamam. Hadi. Problem çıkartmayın diyorsun. Ha? Allah belanı versin. Bakmamız gerekiyormuş. Abi neyse birazcık kötü oldu, ceza yok en azından. Birazcık daha şey bakalım. Norveç. Norveç ne buradaymış? Var mı şöyle bir yer kardeşim? Şuna bakalım. Biri üşüyormuş. Hadi seni bekletmeyelim kardeşim. Hadi bakalım. Sana nihayet mi? Geçirmeyecektim var ya, geçirmeyecek. Cezam ne olursa olsun abi, geçirmeyecektim seni ya. Adama bak.
Üşüyor. Sen Obistan'dansın. Bölge haritası Obistan. Yani Obistan'dan Lon tam öyle bir yer varmış. Şuna bakabilir miyiz? Böyle üşüyor. Hadi geç. Ne? Lan! Son uyarı. <laughs> Siktir. Teyze yaşından başını utanıyor ya. Ya. Böyle düşüyor. Tamam. Sen Ağustos'tan Doğu West'ten varmış öyle bir. Kadın. Her şeyi kontrol edeceğiz beyler bundan sonra. Oktan boktan sebepten ceza yedik zaten. Bir daha yemek istemiyorum. Çünkü 5 kredi eksik gelecek. Birkaç ay buralarda mutlaka gel. Şimdi fantezi deniz için. Böyle yapacağız biz. Kardeşim. Oha. Bu kim? Eğimine sokayım. Slip verin lan bana, HS çakacağım. Sen Allah belanı. Bu neydi? Farkındayım. Daha iyi fazla ceza işte. Biraz param azaldı. Koyamadım seçeneği olarak da bu para kaybını şey yapmamız gerekiyor. Yapmamız gerekiyor. Giriş bileti de bulundurmaları gerekiyormuş. Giriş bileti. Tamam. Tamam. Hadi. Hadi bakalım evraklar lütfen. Giriş bileti de sende, tamam. Şimdi şunun tarihini ilk önce bir kontrol edelim. Veri üşüyor. Veri üşüyor. Sen öyle bir kötü adama da benzemiyor ama. Şöyle bakalım biz bir bölge haritası. Nerede yazıyor ki? Yani impor. Impor burada. Impor'da Hayyan diye bir yer varmış kardeşim. Senin geçmemen için de bir sebep yok. Kardeşim. Ben ne diyorum abi? Kardeşim geç. Kusura bakma ne ya. Hadi bakalım. Bu ne lan? Abim sana benzemiyor. Ha, o mu?
Şimdi Birleşik Federasyon'danmış. Import, Kolekça, Hindistan Birleşik Federasyon. Bu Christian City. Christian City tamam. Biletim yok ama. Biletim yok. Birleşik Federasyon'dasın. Biletim yok. Biletim yok. Biletim yok. Allah bin belanı. Bu geç haritası lütfen. Böyle üşüyor. Erkek. Hoş geldin. Jason Arstotzka. Evet, olsun. Merhaba. Neneciğim sen ne diyorsun ya? Elini öpmemiz gerekiyor. Oranı buranı değil. Dur. Bölge haritası. Impor. Aynen öyle bir yer vardı. Birleşik Milletler'e falan bakalım. Bere üşüyor. Bere üşüyor. Bere üşüyor. Pink Peace'e gel. Hava esiyor. Babacığım. <laughs> Ne diyorsun sen? Ah. Sen kız mısın? Güvenemiyorum. Ciddi misin? Nasıl sizin çiziminizi bir şey demiyorum. Tamam, veri uyuşuyor. Sen şimdi nerede? Birleşik Federasyonu'ndasın. Birleşik Federasyonu'nda Great Rapid diye bir yer varmış. Geçmem için bir sebep yok sanırım. Değil mi? Hadi git bakalım. Şunu da al, şunu da al, şunu da al, şunu da al. Fotoğraftaki de ona benziyor. Umarım problem çıkmaz. Ah iyi çıkma çıkma tamam. Bakalım son. Sağ ol. Böyle üşüyor. Böyle üşüyor. Dur. Angeteria. Angeteria.
Dur. Neredesin sen? Hangi Heh. Buradan Utergrosse. Tamam ya, sen geç. Senden bir şey çıkmaz. Sana kardeşim, sana kendine ya da teyze. Bilmiyorum ne diyeceğimi. Lütfen. Paper please. Şuna al, şuna bak. Uyuşmazlık mı yani? Benim hatam. Hiçbir şey kontrol etmeye gerek yok. Bunları yere vereceğiz. Abi bir şey deme yani. Bir sorun olmadı. Ben bunca para verdim falan değil mi? Tipime sokayım. Bu ne abi? Ben şu kötü anime karakterlerine benziyor. Abi. Benim üşüyor. Sen misin olamaz? Benim üşüyor. Erkek misin <laughs> belli de olmaz yani. Böyle üşüyor. Birleşik Federasyon Crystal City var. Crystal City. Sen geç bakalım ya. Hadi kendine bak kardeşim. Umarım cız bız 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 diye şey çıkmaz. Ne çıkmadı? Vay. Tamam işte. İşte ne? <laughs> Ne oldu amca? Bak. Abi sen ne diyorsun diye kafayı mı yiyip de geldin? Hadi bakalım. Aa iyi, 40 lira kazanmış. 65'e tekrar yükselmiş. İyi iyi. Tekrar şöyle dinleyelim. Beyler ondan bundan kısmayacağım. Hele hele ısınmadan. Çünkü ısınmadan kıstığım halde şey olmuyor. Isınmadan kıstığım halde hasta falan oldu da diyecektim de. Dur. Kimlik belgelerini göstermek zorunda. Arstotzka vatandaşları kimlik belgelerini göstermek zorunda. Tamam. Bilet almayacağız yani. Tamam ya. Konuşma kaydını gözü tekrar. Tamam. Başlamadım. Şöyle temel kurallarda kasmışım gerekiyor. Abi adamda pasaport yoktu ya. Yaptığımı. Tam bir iki gün. Yetiş.
Yani. Respirasyon, Shingerton. Shingerton. Yok tamam. Geç ya. Sen de pek hata bulmadım sana. Hadi bakalım. Bugün sonunda videoyu bitireceğim arkadaşlar. Tam bizim adammış bu. Tamam, ben her şeyi kontrol edeceğim. Güvenemiyorum çünkü bu da çıkabilir. Şimdi sen neresi? Arstotzka'lısın. Bakalım bir. Kurdistan, Kelepçe, Arstotzka. Tamam. Sen yer Urvenç Von oradasın. Urvenç Von, tamam, öyle bir yer varmış. Erkeksin. Şimdi bir şey yapamadım. Kendine bak. Ne? Abi nasıl? Ya bu Orteç'ti değil mi? Orteç Von muydu? İyice iyice kontrol etmemiz gerekiyor. Bir dakika. Hata var. Kusura bakma. Şundan bir saat. Nasıl para verdin abi? Birkaç masraf var da o kadar para verecek diye sanmıyorum. Geliş amacınız nedir? Akraba 12 hafta. Kardeşim 12 hafta bir ay yapmaz ki. Tamam. Şunu ıslık yapamıyoruz.
Tamam. Şunu buraya kapalım. <clears throat> Şimdi ne yapıyoruz abi? Koleç çalışsın. Koleççiye bakalım bir. Şuradan Koleççe. Yurko City. Tamam. Tamam abi. Şu kodları kontrol edelim. Tiplere şey yapalım. Tamam. Şu SGT'ye bakalım. Sen de yanlış bir şey göremiyorum. Tamam, geçebilirsin. Program çıkartma. Hadi bakalım. Cız pız ceza çıkmasın. Oldu, tamam. Geliş amacınız nedir? Sanırım açıldığı kadar sevindim ki oğlum özellikle 6 aydır onu görmüyorum. Ne kadar süredir? 6 aydır onu görmüyor ve 6 ay ziyarete geliyor. <laughs> Çok şeysin ezizim. Şu. Abi. Kusura bakma da ya, ceza bana patlıyor. Benim de evde beslemem gereken ailem var ya ve X5 kredi beni kötü etkiliyor. Evet lütfen. Yaşam amacı nedir? Aktarmalı yolcu. Peki. Şuraya bakalım. Dur. Tamam, uyuşmaz diye gidelim de problem çıkmasın sonra. Peki, öyle bir şuna bakalım. Şu. Şu. Şu misin? Uyuşmuyor. Kontrol ettim. Kusura bakma. Bu ne lan? Nasıl lan? Bu da mı? Bu ne? İnsan mı bu? Uyuşuyor.
Alakalı değil. Ha, doğru muymuş abi? Kilo 45, 165. 165 mi? Bakalım. Tamam. Arstotzka'dan Doğu Grestin diye bir yer vardı sanırım. Ben yine bakmak istiyorum. Arstotzka Doğu Grestin. Aynen Doğu Grestin. Tamam. Tamam abi. Hadi, sorun çıkartma. Yaşasın Arstotzka. Arstotzka. Ha, sonuncu. Abi bizimki gelmiş. Tamam, tekrardan merhaba. Artık pasaportum var. Kardeşim ben seni çok seviyorum ya. Abi ya dereceye bak. Ya ben seni geçirmek istiyorum ama bir dakika geçireyim. Geçireyim mi? Ama geçirmek istemiyorum ya. Dalga mı geçiyorsun? Pasaport sahte. Bu ne damgalı. Nasıl? Ve bitti. Günün sonu. Son. Arstotzka'sı. Ha, tamam. Şimdi. Kuna Üşüyormuş. Şuna bakalım. Yarın üşüyormuş. Bakalım. Aa, alakalı değil, doğru. Şuradan hemen Arstotzka'ya gidelim. Bu Grestin diye bir yer var. Hatırlıyorum. 3. Altan bölgesi diyor. Dur.
Abi bu Altan bölgesinin kartı. Nasıl yapacağız? Nasıl olacak? Neyse ya geçelim. Belki doğru bilmesin yapalım. Ama ceza yiyeceğiz. Ceza. Ha? Değil mi? Kira niye arttı? Ha. Tamam madem. Neyse arkadaşlar, bundan da sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Neyse ben böyle bitirmem. Hoşça kalın arkadaşlar.